Bak bak.
Arkadaşlar selam. Bugün açılışı Belinda yaptı. Belinda yine bugün Barbie'yi giydirecek. Barbie'ye bakalım neler giydirecek. Burada bir sürü kıyafetleri var. Şöyle Barbie'nin bir tane can kurtaran Barbie'miz var. Bir tane doktor Barbie'miz var arkadaşlar. Bir tane hemşire Barbie'miz var. Başka var mı anneciğim? Başka yok. Bakalım. Oo, Belinda sanırım hemşire yapacak Barbie'ye. Belinda sana yardım etmemi ister misin?
Dışarı Anne.
İster misin? Yardım edeyim mi anneciğim sana?
Anne doktor izleyecek.
Bu arkadaşlar bu videoyu izlediniz mi?
Yeni yapacağız.
Bu videomuzu izlediniz mi?
Ondan sonra mama yiyecek.
Belinda boyadı bunu babasıyla birlikte. Bu videoyu da izlemediyseniz bence izleyin. Çok güzeldi o videomuz. Belinda şu an giydiriyor arkadaşlar Barbie'sini.
Şey, bici bici yapacağız.
Bakayım. Evet.
Doktordan yeni yapacağız.
Evet. Bıcı bıcı yaptıracağız Barbie'yi. Başka ne yapacağız anneciğim? Ne yapacağız başka?
Başı oldu yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bu veteriner Barbie. Varmış daha Barbie'miz, göstereyim. Hostes Barbie'miz.
Başını yeni
Sonra aşçı Barbie arkadaşlar. Belinda sen hangisini yapacaksın annem?
çocuk.
Hangisini yapıyorsun? Bakayım ne durumdasın?
Bitti bitti.
Ama üst üste giydirmişsin, olmaz ki. Bak şöyle yapalım bir dakika. Bak bunu üste giydir. Evet giydir onu. Süpersin.
Bakın acı.
Hemşirenin altında ne varmış ama bakalım mı bir? Pantolon giydireceksin anneciğim.
Başını sesi.
Aa bak şunu giydirebiliriz. Bak aha böyle. Böyle. Ne giydirdin?
Hadi.
Anneciğim olmadı ki. Bence biz şu elbiseyi giydirelim bak. Kuaför. Kuaför Barbie yapalım mı annem? Gel biz kendi yorumumuzu katalım. Ne dersin? Hı? Anneciğim ne dersin? Bence neyi giydirelim biliyor musun? Bakayım ona. Ona bir bakabilir miyim?
Bak.
Bakayım. Bak bak bak. Aha veteriner Barbie bu. Bunu giydireceksin anneciğim böyle. Bunu giydireceğiz tamam mı? Altına da bunu giydireceksin bak. Veteriner Barbie'ymiş bu. Dur.
Başını mama.
Evet ama neden bizimkisi tam anlamıyla olmadı?
Ayağı geleceğiz.
Ben onu anlayamadım anneciğim ya. Bence bunun üzerine, bu pantolonun üstüne şöyle bir şey giydirebiliriz, crop tarzı. Ne dersin? Bence çok güzel oldu bak.
Yok yok.
Bak.
Sence beğendin mi?
Yapma.
Ama ben de yardım etmek istiyorum sana. Belinda, bak bu şapkayı takalım mı? Astronot mu oluyor bu arkadaşlar? Yanlış söylüyorsam belirtin.
Yapma.
Şu ne? Aa, çantası. Çantasını da verelim eline. Evet, Barbie'ye çantayı da verdik anneciğim.
Yine yok Melisa.
Vermeyeceksin mi?
Ne?
Neden? Bakayım.
Bak.
Ama bu tencere, tencere. Tencereyi şura mutfak rafına koyarız. Bak şuraya koyabilirsin. Tamam. O nedir? Bak bu da saç maşası, saç düzleştiricisi annem. Bu güzellik salonu yani kuaför Barbie. Onu da şuraya rafa koyalım şimdilik. O nedir?
Şey.
Anneciğim bu ayakkabı, ayakkabı bak. Bundan bir tane daha olacaktı.
Onu.
Kaybetmiş miyiz biz onu? Şu nedir?
Anne. Kapat.
Başka ne giydiriyorsun şu an?
Şunu yiyeceğim.
Bu da öğretmen Barbie'nin tahtası annem. Bunu da şuraya koyalım. Şurada kalsın arkadaşlar.
Anne şey kapat.
Bu nedir?
Kapat baba.
Aa, köpeği, Barbie'nin köpeği. Böyle.
Ne? Mama diyor. Açım mı?
Nedir?
Aç. Nene de yapacak.
Ayakkabısını buldum sanırım.
Alıyor.
Eldivenini buldum. Barbie'nin eldivenini buldum. Bak taktım eldivenini.
Ben oyun.
Aa, Barbie'nin bir tane daha çantası var. Ama az önce ben bu çantayı taktım. Sen geri mi çıkardın? Ben takayım.
Mama çizdim.
Tekrardan. Nedir o?
Bir şey değil.
Aa, Belinda terzi Barbie'nin mankeni.
Ne?
Mankeni terzi Barbie'nin. Yani şöyle yapsak anneciğim. Bunun yerine şunu çıkaralım ya. Of, şunu giydirmek istiyorum ben. Şöyle. Bunun birkaç parçası da bak hele bir. Baksana bir. Barbie'nin kıyafetlerinin birkaç parçası da dolaptaydı biliyorsun değil mi? Buzdolabına yapıştırmıştın sen.
Anne.
Anneciğim niye kızıyorsun bana?
Anne sen. Anne.
Barbie işte böyle giydirip çıkarıyor arkadaşlar. Gel düzelim arkadaşlar, hepsini görsün.
Anne.
Kıyafetleri. Bakayım o ne?
Bak ne?
Evet. Hemşire kıyafeti. Yo, veteriner kıyafeti bu. Şuraya koyalım. Bir dakika şuraya koy.
Yapma. Yapma.
Ama dizelim.
Şunu. Şunu yapacağım.
Niye?
Bak.
Öyle yapacağız, çok çok yeni yapacağız.
Köpüşü şuraya koyalım. Köpüş burada kalsın. Tencereyi şuraya koyalım. Rafta. Bunu buraya koyalım, fazla eşyalar. Onu da şuraya koyabilirsin anneciğim. Şuraya.
Orada ne yapma?
Tamam, orada da kalabilir. Kıyafetin bir kısmını dolabına asalım.
Şurada. Ben ne yapayım? Kabet.
Bunu da buraya asalım.
Kabet. Yapma.
Anneciğim. Belinda. Aa, etek. Süper Belinda, buldum. Buldum, bir şey buldum. Bak biz şunu etek giydirebiliriz. Bir bakayım şu kıyafetlere. Bak şunu giydirelim. Bak bak dur. Bunu giydirelim, tamam mı? Giydirdik mi? Şu nasıl olurmuş? Bu olmaz. Şunu giydirebiliriz altına. Bak. Bak yaptım. Bak kombinledim. Bakın arkadaşlar, kombinledim etekle.
Şartamı.
Aa, Belinda Barbie'nin çantasında tak.
Şartı.
Aferin kızıma. Ama kıyafete çıktı.
Şartı.
Dur takalım.
Bite.
Kıyafeti güzel.
Memeğim.
Şöyle.
Bite bite.
Ya ama sen mızıkçılık yapıyorsun.
Memeği korusun.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda Barbie'yi canlandıralım mı?
Baba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Söyle anneciğim. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.